Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Onur. Bugün sizlerle nasıl rap yapılır bunu öğreteceğim. Tamam. Hadi başlayalım. Öncelikle kimyayı kaldırıyoruz şuradan. Evet, şimdi bir not defteri çıkardık arkadaşlar. Kamerayı çeviremiyorum galiba, o yüzden böyle tutacağım. <laughs> Şimdi bunları geçiyoruz, tamam. Bunlar sayfalar. Buraya gelelim. Arkadaşlar şimdi size beat nasıl yapılır onu öğreteceğim. Öncelikle ağzınızı şöyle yapıyorsunuz. Böyle yaparak efsaneleşebilirsiniz kısacası. Şimdi size söz yazılımı öğreteceğim, tamam mı? Şimdi aklınıza bir kelime gelsin. Mesela araba. Araba. Şimdi arabayla kafiyeli bir şeyler bulmanız gerekiyor. Bu yüzden mesela şuna bakın. Arabaya bin. Evet arkadaşlar. İlk cümlemiz arabaya bin. <laughs> Mesaj geldi arkadaşlar, ona güldüm. Size değil, yanlış anlamayın, tamam. Şimdi arabaya bin ilk cümlemiz oldu. İkinci cümle olarak buna kafiyeli bir şey bulmamız lazım. Arabaya bine ne kafiyelidir? Hayatı sindir. <laughs> Tamam. Hayatı sindir yazıyoruz arkadaşlar. Hayatı sin. <laughs> Hayatı sin. Evet arkadaşlar, hayatı sin. Üçüncü, arabaya bin. Hayatı sin. Tamam. Çok iyi olacak. Sonra merak etmeyin arkadaşlar. Siz bana güvenin. Hayatı sin koyuyoruz. Sonrasına da bir kelime daha bulmamız lazım. Kimyayı yiyeyim. Kimyayı yiyeyim arkadaşlar. Kimyayı yiyeyim yazdık. Sonra buna bir şey daha eklememiz gerekiyor. Kafiyeli bir şey düşünmemiz gerekiyor yiyeyimle. Hmm. Hmm, evet buldum. Onur'u seveyim. Onur kim olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Onur'u seveyim. Arkadaşlar şimdi beat'i arkaya vereceğim, tamam mı? Ellerimle yapacağım beat'i ve bu sözleri söyleyeceğim ve siz ne kadar muhteşem olduğunu fark edeceksiniz. Telefonumu sabitledim. Arkadaşlar perdeyi kapatıp geliyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi beat'i ellerimle yapacağım, tamam mı?
Arabaya bin, hayatı sin, kimyayı seveyim, Onur'u seveyim, Onur'u seveyim, arabaya bin, hayatı sin, kimyayı sikeyim, Onur'u seveyim. Evet arkadaşlar, videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.